Başka bir hayatta görüşürüz.
Allah'a inanır mısın?
Tabii ki.
Allah önce ruhları yarattı. Gelmiş, geçmiş ve gelecekteki bütün insanların ruhlarını. Hepsi Rabbin huzurunda toplandılar. Orada birbirine sıcaklık duyanlar, burada da birbirine yakın oldular. Biz seninle bu fani hayattan çok önce birbirimizi tanımış, sevmişiz. Öncesinde de, sonrasında da hüküm Allah'ındır.
Karanlık ölüm vadisinden geçsem bile kötülükten korkmam. Çünkü sen benimlesin.
Korkma hadi. Çek tetiği. Altay'la Meryem ölmeye hazır.
<clears throat> Karar verdiniz mi? Önce hanginiz? Kim görmek ister aşığının ölümünü? Hı? Cevap yok. O zaman ben seçerim. Portakalı soydum, baş ucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Kırmızı mum. Maalesef ki telefon konsantrasyonumu bozdu arkadaşlar. Şuna bir bakayım. Baştan başlayacağız.
Meşgulüm. Sonra konuşsak olmaz mı?
Haddini bil genç adam. İki elin kanda da olsa ilk işin konsül başkanının telefonuna cevap vermek.
Affedersiniz Sayın Yıldırım. Alışmam zaman alacak.
Benim zamanım yok. Neredesin, ne yapıyorsun?
Sizi Altay ve Meryem belalarından kurtarmak üzereyim.
Sakın ha. Sakın böyle bir aptallık yapma.
Ama bunları konuşmuştuk. Tamam demiştiniz.
Planları değiştirdim. Altay da Meryem de bana lazım.
Bunu sizin için değil, kendim için yapıyorum.
Artık konsül üyesisin sen. Ben izin vermeden bir şey yapamazsın.
İzin verin bitsin bu iş.
Vermiyorum. Onlara bir şey yapmayacaksın.
Bunları ne yapıyoruz Can Bey?
Ölümü bekleyecekler.